Herkese merhabalar. Yine bir Edirne otobüsündeyiz. Ve bu sefer Edirne'ye daha uzun bir süreliğine gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Biraz da yorgunum çünkü sabahın çok erken bir saatinde uyandım. Şimdi börek aldım, börek yiyorum. Ay, yollar beni yordu. Aslında daha 4 gün önce yine Edirne'deydim ben. 2 günlüğüne gittim geldim. Şimdi yine gidiyorum. İş için geri dönmüştüm zaten. Keşke 9.15 arabasını alsaydım. Yetişemem diye almadım. O yüzden şu an yanımızdan 9.15 aracı gitti. Umarım valizimi ona vermemişimdir. Verdiysem de geçmiş olsun. Biraz tıkınalım. İnsanlar şu an otobüste kimse yok zaten, o yüzden rahat rahat konuşuyorum. Ve yiyorum. Otobüste biri olsa tabii ki de yiyemem. Kokan bir şey de almadım o yüzden. Ne olur ne olmaz. Canı çeken olur. Herkese Edirne'den merhabalar. Biliyorum bu kısma kadar böyle bayağı sessiz çektim. <laughs> Çünkü annemle babam katılmak istemediği için videoya.
Ha?
<laughs> Şu an ailenin küçüğü olarak bana balon alındı.
Nerede oldu?
İftarın sonu <laughs> buraya doğru geldi. Babama 101 öğretiyoruz değil mi baba?
Evet.
<laughs> 101 oynamayı biliyor. Ama işte evet, bizde kafa kırıyor.
Bize kafa kırıyor.
Ama ben yeneceğim.
Ama baban ilk hamleyi yaptı zaten galibiyet için.
Babacığım onun galibiyetle alakası yok. Onun yani 101'e giriş 101 anladım. <laughs> Çok basic bir bilgiydi değil mi anne? Yani. Annem aslında böyle yaptı ama görmediğiniz. 8 el oynadık. 7'sinde bittim. Babam o yüzden <laughs> hesabı ödemeye gitti paşa paşa. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında saygıdeğer babacığım? <laughs>
Tebrik eder dururuz.
Ceylan dedim işte başlamak. Balonu da verdik gibi.
Vallahi. <laughs> Baba kusura bakma. Babam her seferinde diyor ki bir el daha, bir el daha, bir el daha. İşte sonuç, kazanan değişmiyor. Biz 101'in neyi olmuşuz? Artık bir kişisi olmuşuz. Haleler çok güzel, evet. Keşke bir gün benim de olsa.
İyi oldu ama oyun ya.
Konuyla sokaklarda kaybolan kardeşimi izliyoruz.
Herkese yeni bir günden ve Karaağaç'tan merhabalar. Kapattığım yerde kamerayı açtım tekrar. Burada olmayı o kadar çok seviyorum ki sanırım Edirne'deki favori yerim falan. Buraya geldim ve dönüşünde 1,5 saat boyunca eve yürüyeceğim. <laughs> Yüksek ihtimalle o kısımda çok konuşacağız. O yüzden şimdilik biraz daha etrafı göstereyim dedim. Kendime çalışmak için bir kafe bakacağım. Şu anda gözleme yemek için Ceviz Kafe'ye geldim. Zaten en çok buraya geliyoruz. Geçen de gelmiştik. Edirne Vlog'unda vardı. İzlemek isteyenler için. Şuraya tekrar şeyini bırakırım, bağlantısını. Şu an yanımızda Alex var. Sizi Alex'le tanıştıracağım. Ceviz Kafe'nin önünde olan her zamanki o tatlı köpek. Merhaba de izleyicilere. Alex. Gözlere bak maşallah. Evet işte Alex hep buralarda oluyor. Gel koş koş koş. Allah'ım kuyruğa bak. Gel. Doyduk mu gel. Sevebilir miyim seni? Doyduk.
Bence çok şey akıllı.
Gel. Sevebilir miyim seni? Dön. <gasps> Doyduk mu? Doyduk mu? Doyduk mu? Oh çok tatlısın. Tanıştığıma memnun oldum. Ve şu an Karaağaç'tan hafif hafif ayrılıyorum. Etraf o kadar güzel ki. En sevdiğim yolu yürüyerek dönüyorum. Çünkü genelde hoş arabayla geliyor <laughs> insanlar ama umarım ezilmem. Karaağaç'ın en sevdiğim yolu diyebiliriz zaten. Az önce de göstermiştim size. Bu yoldan yürümek o kadar keyifli ki. <laughs> Hoş tabii ben ilk defa bu kadar uzun bir süre bu yolu kullanacağım. Normalde hep araçla geçeriz ve ben hani akşam özellikle ışıkları seyretmeyi çok severim. Çünkü bütün yol ışıklandırılmış sağdan ve soldan. Hatta onları da göstereyim. Bu ışıklar yanınca o kadar güzel bir yol haline geliyor ki burası zaten güzel ama. Peki ulaşım olarak hangi Etuslar buraya geliyor derseniz de 6A geliyor diye biliyorum. Ama onun haricinde başka ne geliyor? <laughs> Pek de bir bilgim yok. Dememin ardından yanımdan 3C numaralı Etus geçti arkadaşlar. <laughs> Şom ağızlı olun ama benim kadar değil.
Ve yürümeye başladık. <laughs> O benim sevdiğim kısmı geçtik. Aslında buralarda da çok güzel yerler var. Hepsini de biliyorum. Ama olsun. <laughs> En azından yürümüş ve deneyimlemiş oluyoruz diyebiliriz. İşte bir takım lavanta tarlaları. Çok güzel görünüyorlar. Az önce göstermiş olduğum tarlalar özellikle 10 Haziran'dan sonra kendisini bulmuş oluyor. Ve bütün yol boyunca lavantalar size görsel bir şölen sunuyor. Kesinlikle Haziran ve Temmuz aylarında buraları görmenizi tavsiye ederim. Benden söylemesi. Arkadaşlar şimdi çok önemli bir sanat eserine doğru ilerliyoruz. Dünyanın en büyük tavası tam olarak Edirne'de bulunuyor. Şimdi hemen size göstereceğim. Zaten ciğeriyle ünlü olan bir yer için başka bir ünlülük sebebi düşünemiyorum. <laughs> Gayet iyi. <laughs> Hadi size oraya göstereyim şimdi. <laughs> Dünyanın en büyük tavası arkadaşlar buymuş. Keşke içine oturabiliyor olsam. Ve Guinness Rekorlar kitabına da girmiş yani. Hiçbir şey söylemiyorum. Gurur duyuyorum. Şu görsele bakar mısınız? Ay ne kadar <laughs> büyük. Tam olarak burada şehit ressam Hasan Rıza'nın heykeli var. Hasan Rıza Balkan Savaşları'ndan sonra Edirne'nin işgali sırasında atölyesindeki resimleri kurtarırken Bulgar askerleri tarafından öldürüldüğü. Bu sebeple de şehit ressam olarak anıldığı bilinmektedir. Aslında Edirne'nin her köşesinde sınır ili olmasından ötürü savaşlar, işte bir takım mübadeleler, bunların yaşattığı izleri de görebiliyorsunuz şehrin her yanında. Açıkçası Edirne'yi biraz daha sevmemin sebeplerinden biri de bu. Adım Meriç Köprüsü'ne doğru geliyoruz. Aslında yolun <laughs> dörtte birini yürüdüğümü anlayabiliriz şu an. O kadar güzel ki. Tam burada bir çay bahçesi var yani hep orada otururduk. Şöyle göstereyim size etrafı ve Meriç Köprüsü. Hemen biraz karşıya doğru geçmeliyim galiba. Ve Meriç Köprüsü'ne gelmiş bulunuyorum. Büyüleyici olduğu kesinlikle doğru. Yani fazlasıyla güzel. Ay arı. Arkadaşlar ben arıdan çok korkarım. <laughs> Bilmeyenler varsa. Acaba şurada birazcık çay içelim. Hadi gelin. Şurası. Sanırım Edirne'de Meriç Köprüsü'nü en iyi gören kafe diyebiliriz. Biz biraz uç taraflara doğru gidelim. <laughs> Özellikle akşam burası çok güzel görünüyor.
Biraz uçlara doğru gidelim. Bence kendime çalışmak için en güzel noktayı buldum diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. <laughs> Etraf o kadar güzel ki. Emirgan Kahvaltı diye biliyorum buranın ismini. Gelecek olanlar olursa kesinlikle burada bir çay kahve molası verin. Önceki videoda zaten sizlere söylemiştim. Ben biraz daha böyle plan yapan, işte o planlar üzerinden yaşamayı seven bir insanım. Özellikle iş konusunda ve hedeflerim konusunda. O yüzden aslında şimdi kahvemi yudumlarken <laughs> bu planlar üzerine yoğunlaşacağım. Bir de biraz çalışmam gereken bazı konular var. Onları halledeyim, aradan çıksın diye bakacağım. Bir de bazı başvurularım vesaire var. Onları halledeceğim. Bir yandan da buranın tadını çıkaracağım. Bugün makyaj yapmadığım için bütün yaralarım, berelerim ortada. Ama Edirne'deyken makyaj yapamıyorum. Çünkü bilmiyorum havasından mı suyundan mı. Biraz daha kendimi tatil moduna alıyorum. Emirgan kahvaltı salonundan çıktık. Şimdi Meriç Köprüsü'nün üzerinden yürüyeceğiz. Yani bildiğiniz gibi daha yolun <laughs> çeyreğindeyiz. Edirne'nin plakasının 22 olduğunu düşünürseniz Edirne yıl açıklamasını <laughs> mantığını bulabilirsiniz. Ve herkese Meriç Köprüsü'nden merhabalar. Meriç Nehri'nin <laughs> tam olarak üstündeyiz şu an. 360 derece bir tur yaptırdım size. Ya biraz korkutuyor beni çünkü şu yan direkt boş. Ve hani ani bir denge bozukluğunda böyle <laughs> Meriç Nehri'ne düşeceğim diye çok ürküyorum. Ama yapacak da pek bir şey yok. Dikkatli bir şekilde yürüyelim. Ve şu an Meriç Köprüsü'nün tam olarak ortasındayız. Arabalarda yokken hemen şu noktaya çıkıvereyim bence. Bana da bir anı olsun. <laughs> Ya korkuyorum ama. Gözlemlemek için daha iyi bir nokta yok ya. O zamanları düşününce harika yapılmış bir köprü. Tabii biz insanlar olarak yine üstüne yazılar yazarak batırmayı çok güzel bir şekilde başarmışız ama. Neyse. Şu motifi almak için çok çabaladım. Ancak bu kadar oluyor. <laughs> Şöyle ki şu an Meriç Köprüsü'nün tam orta noktasında bulunan bu izlem noktasındayız. <laughs> Bu noktanın yapılma sebebi sultanların güzergahlarında en manzaranın güzel olduğu nokta olması. Ne kadar konuşamadım. Yani bu sebeple de bu izlem noktasının yapılmış olduğu söyleniyor. Sultanların işte durup dinlenebilecekleri ve etrafı gözleyebilecekleri bir nokta olması sebebiyle tabii. Tabii tek sebebi bu mudur bilmiyoruz. Ancak söylentiler daha çok bu yönde. Yoksa tabii ki Meriç Nehri'nin geçmiş olduğu noktalar güzergahı düşünüldüğünde çok daha farklı sebepleri olabileceğini düşünüyorum şahsen.
Ama şu an her buradan geçtiğimde o arabayla geçtiğim için şu an ilk defa yürüyerek ve etrafı gözlemleyerek geçme fırsatı buldum. O kadar güzel ki keza bu noktanın tavanında yer alan detaylar da o kadar güzel ki yani şu an diyebileceğim tek kelime o kadar güzel ki <laughs> olabilir. Size birazcık etrafı göstermek istiyorum. Birlikte
Tavanda bulunan
desenler ve Meriç Nehri. <laughs> Meriç Köprüsü'nden ayrıldık. Şimdi sanırım sırada Tunca Köprüsü var. Oraya doğru yürüyorum şu an. Keşke bisikletle gelseydim ve bisikletle dönüyor olsaydım. Her şey çok daha kolay ve keyifli olabilirdi. Ama özellikle Meriç Köprüsü'nün ortasında durmak ve o izlem noktasından etrafı gözlemlemek harikaydı ya. Neden daha önce yapmamışım acaba? Arada böyle oluyor ya. Hani eminim sizde de oluyordur. O kadar göz önünde bir şey oluyor ki o kadar çok onu aslında yapıyorsunuz ki onu ayrıntılı bir şekilde inceleyemiyorsunuz. Gözünüzden kaçıyor. Aman sonra yaparım. Aman işte bir gün yaparım diyoruz ama aslında bu tip şeyleri önemsemek lazım.
İşte Tunca Nehri'nin üstünde yer alan Tunca Köprüsü'ndeyiz. Yani burası tabii ki daha minik.
Ya ben şu minicik alandan yürüyemiyorum ya. <laughs> Bir şeyler çekmeye çalışırken bir türlü beceremedim. Her seferinde düşeceğim diye korkuyorum. Burada da böyle bir seyir noktası görebilmemiz mümkün. Biraz da buraya çekelim. Buranın tavanında da var mı acaba? Yani varsa da kazılmış gibi ama daha çok bir yazılar var. Keşke bunları okuyabiliyor olsam. Biraz daha ürkütücü. <laughs> Demirleri sebebiyle. Ve biz burada Selimiye Camii'ne doğru bir yol izleyeceğiz. <laughs> Hadi gidelim. Arkadaşlar sonunda Saraçlar Caddesi'ne yani çarşıya doğru geldik. Uzun bir yürüyüş oldu derseniz aslında o kadar değil ama ben sanırım her noktayı çekmeye çalışıp vakit geçirdiğim için bir tık daha uzadı. Çok da keyifliydi ama şimdi biraz da Saraçları gezelim. Bugün pazar olduğu için gereksiz bir kalabalık var. Normalde dün vesaire bu kadar kalabalık değildi. Kamerayı açmak için en uygun zamanı bekledim. Çünkü çok kalabalıktı. Edirne'de görebileceğiniz ve yadırgamamanız gereken şeylerden biri de mesela şurada da var. Her yerde bir Yunanca veya Bulgar ile karşılaşabilirsiniz. Yani tabelalar genel olarak Türk ismi. Onda bir yana sıkıntı yok ama her yerin böyle açıklamasında, hatta bazılarında Türkçe bile olmayabiliyor. Yani çoğunluk olmamakla birlikte gördüğünüzde şaşırmamanız gereken şeylerden biri. Tabi Edirne deyince akla <laughs> pehlivanlar gelmezse olmaz. Ve Edirne'nin kapalı çarşısı. Uf. Şimdi Saraçlar Caddesi'nden çıktık ve Selimiye'ye doğru yürüyorum. Bu arada telefonu kendime doğru çeviriyorum. Edirne'ye gelmiş olduğunuz zaman buradan ne alınır? <laughs> Ne götürülür derseniz buradan tabii ki bir kavala kurabiyesi alınır. Kavala kurabiyesi gerçekten çok güzel oluyor burada. Onun haricinde Edirne'ye özgü aslında çok fazla şey var. Ya da geldiğinizde yapabileceğiniz. Keza vlogun başında ciğerciye gitmiştik birlikte. Edirne denince akla ilk baş ciğer gelir. <laughs> Tava gelir. <laughs> Yani gördüğünüz gibi dünyanın en büyük tavası zaten burada. Bu halk için bunun önemini anlamak zor değil. Açıkçası bence çok keyifli bir şehir. Etnik olarak çok fazla insanın karıştığı, çok fazla göçmenin bulunduğu. Tabii ki de artık bu kur dengesinin bozulmuş olması sebebiyle fazlasıyla her hafta sonu Bulgarların ve Yunanların akın ettiği bir şehir haline gelmiş. Yani şu an 10 plakadan en az ikisi ya Bulgar'dır ya Yunan'dır. Çünkü geçmek çok kolay. Bir diğeri de zaten Bulgarlar leva kullanıyorlar bildiğiniz üzere. Ve leva ile Türk lirası arasındaki o fark uçuruma döndü. Hele özellikle bu Euro'nun 20 olduğu zaman. O sebeple de aslında çok alışveriş için nasıl diyeyim size, kaçınılmaz bir nokta olduk. Ay Selimiye o kadar güzel görünüyor ki. Şimdi size onu göstereceğim. Ve Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan Selimiye Camii. O kadar güzel görünüyordu ki bir anda gözümü <laughs> ister istemez buradan alamadım. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan Selimiye ve Mimar Sinan'ın heykeli. Yani buranın ya belediye ya da valilik olduğunu tahmin ediyordum zaten. Harika görünüyor. Burası da Edirne Belediyesi. O kadar güzel bir meydan haline gelmiş ki. Ufak ufak ben Selimiye Camii'ne doğru ilerliyorum. Şarjım da çok az kaldı. Acilen bir yer bulmam lazım. Tamamen turist günümdeyim galiba şu an. Ne kadar güzel görünüyor. Hadi girelim.
Şarjım çok az olduğu için artık bir yere geçip telefonumu şarj etme ihtiyacı güdüyorum. O sebeple de dedim ki buradan Erasta AVM'ye doğru yürüyeyim. Yani Ayşe Kadın. Trakya Üniversitesi'nin Ayşe Kadın yerleşkesi orada bu arada. O sebeple de eğer Trakya Üniversitesi'nde bir takım eğitimler düşünen varsa en azından onlar için de bilgilendirici oluyordur. Bugün aslında Karaağaç yerleşkesinin oradaydık. Şimdi Ayşe Kadın'a doğru gidiyoruz. Bir gün bir bakmışsınız Balkan yerleşkesini gezmişiz. Neden olmasın? <laughs> Ama şu an böyle dümdüz bir yol var. Onu yürüyeceğim ve Erasta'nın oradayım. Orada öğrenci de çok fazla olduğu için aslında kafeler vesaire de çok fazla var. Hemen bir yere oturup bir kahve içip daha sonra telefonumu şarj ederim diye düşünüyorum. O kadar yoğun bir polen var ki gerçekten artık nefes alamıyorum. Çok zorluyor beni. Zaten sesimden anlamışsınızdır vlogun başından beri zorlanarak konuşuyorum. <laughs> Alerjik bir bünyeye sahip olmak çok zor. Ne demişler? Dünya hassas bireyler için <laughs> cehennemdir. <laughs> Benim için de öyle şu an. An itibariyle Erasta'ya doğru gelmiş bulunuyorum. Ama telefon kapanmasın diye dedim ki hemen çekeyim. Çünkü şarjım %1.
An itibariyle Erasta Starbucks'tayım. Şu an görünmüyor ama bugün çektiğim videoları yükledim bilgisayarıma.
Ve Erasta'dan çıktım. Yavaş yavaş eve doğru yürüyorum. Yolumuz uzun. Gençliğimiz var arkadaşlar. Yani tek güvendiğim şey bu. Arkadaşlar elf gözlerim neler görür. Bugünün neredeyse özeti diyebiliriz. Eve gidene kadar 20.000 olur bu. Bu vlogu da artık ufaktan buralarda bir yerlerde kapatayım. Ama bu aralar daha sık vlog gelebilir. Çünkü böyle bayramda birçok plan var. Farklı farklı yerlere doğru yollar var. <laughs> Şey gibi konuştum şu an, sanki fal bakıyormuş biri gibi oldu ama oh, yoruldum. Yani 12.30'dan beri dışarıdayım ve saat 4.30 olmuş neredeyse. Gerçekten <laughs> 4 saattir yürüyorum ya da geziyorum ya da bir şeyler yapıyorum. Çünkü oturduğum yerlerde de çok uzun süre oturmadım hiçbirinde. Hani maksimum yarım saat vesaireydi. O yüzden artık bu vlogu da burada kapatmanın zamanı geldi. Ve bu vlog boyunca bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın.